Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar geldiniz arkadaşlarım. Arkadaşlarım nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlarım, bugün ben soğan dikeceğim. Şu bitmiş soğanlarımı şöyle arkadaşlar. Soğan da bitmişti. Atmaya kıyamadım arkadaşlar. Şöyle yeşil yeşil yeşil. Birkaç gün kadar bunlar büyür. Şurada yeşil soğanları oldu. Kestim buralarını. Şöyle arkadaşlarım. Bunları diktik arkadaşlar. Aslında arkadaşlar bunlar suda da oluyor da. Suda da büyüyor aslında bu bitkiler, soğanlar. Benim kompost toprakları. Mucize. Bunlar da bebek sukulentler arkadaşlar. Bunlardan bebekler olmaya başladı. Şöyle arkadaşlar benim kompost topraklarım. Böyle oluyor topraklarım. Yumuşacık, tertemiz. Hiç böcek, kurt bir şey yok arkadaşlar. Bu soğanlarımızı diktik. Şöyle arkadaşlar. Biraz sonra kadar bu soğanla yenilmelik olur arkadaşlar. Çok gömmeye gerek de yok. Derinlere. Şöyle arkadaşlarım. Şöyle. Bitti arkadaşlar. 2 dakikalık iş. Yeşilliği ben çok seviyorum arkadaşlar. Biraz bu bitkilerimi göstereyim, sukulentlerimi. Sukulentler büyüyorlar. Hatta bu yavru kolyem şuradan çiçek açmış arkadaşlarım. Çok sevindim. Şuradan küçük minnacık sukulentlerim. Hatta arkadaşlar şuralardan patates kabuklarım çıkıyor.
Artık hava çok güzel oldu. Kaç gün önce kar yağdı. Hatta bilmiyorum görünüyor mu? Ilgaz'ın karları bembeyaz. Burada görünüyor da siz belki göremeyebilirsiniz arkadaşlar. Ilgaz buraya yakın. Yarım saatlik veya bir saatlik yer. Ilgaz Dağları. Bembeyaz kardan. Orada kayak tesisleri. Turist yerler oralarda. Şu harika yerler. Kastamonu meşhur yeri Ilgaz Dağları. Benim bitkiler böyle. Bir kısmı burada balkonda arkadaşlarım. Sukulentlerim. Teras çamlarım. Mum çiçeğim. Bunları hep artık balkona koydum. Böyle arkadaşlar. Patates kabuklarım. Bu bitkilerime çok faydası oluyor arkadaşlar. Eyvah. Koparttım kocaman. Kocaman yaprağımı koparttım. Neyse. Onu da şuraya koyarım şöyle arkadaşlar. Olur. Bir sorun olmaz. Şöyle. Gömünce de çok güzel oluyor toprağa. Daha güzel büyüyor. Bir sürü yavru çıkartıyor. Şurada da küçük bebek var. Şöyle arkadaşlar böyle üretiyorum bunları yapraklarından. Diplerinde de yavruları var. Kızlarımın şuradan çiçek sapları bir ya. Büyüyorlar arkadaşlarım. Kolyosunu budadım. Kocaman olmuştu. Dev gibi. Tasları aloe vera. Balkona koydum artık. Balkonda da arkadaşlar rüzgar hava. Hava aslında. Kış boyu evde kaldılar. Kaynı topuzlarım. Güneşteydi. Buraya koyunca şey yaptı. Düzene girdi. Çok güneş sevmiyor. Renk, güneşte arkadaşlar bununla şey oluyor. Renkleri kararma oluyor. Buraya olunca düzeldi. Bunları böyle diktim. Büyük saksıma. Sukulentler yakut kolyesi.
Bu da mum çiçeğim. Diğer adı hoya bitkisi. Bunu inşallah bunlar da büyüyecek arkadaşlarım. Kılıçlarım, peygamber kılıçlarım. Bunlar da balkonu seviyor. Diplerine gübreleme yapmıştım. Daha şey oldu böyle. Büyük kılıcım. Şu küçük yaprağından çoğalttım. Şuradan bir tane yaprak almıştım arkadaşlar. Şuradan bir tane diktim böyle. Tuttu. Bu da sukulet. Büyük saksılarda. Bu da bir sukulet. Ayrı bir sukulet. Bunun ismini bilmiyorum. Bu da çok güzel. Bunu kışın almıştım. Şunlardan bir sürü yavrular oldu. Şöyle arkadaşlar. Bu da böyle büyüyor. Altları kompost toprağı. Çok harika. Kaliteli, sağlıklı. Bugün bir markete gittim. Orada gördüm sukuletleri. Çok kötü, küçük küçük. Bundan da vardı para ağacı. 5 milyon ama arkadaşlar. Alsan evde olmaz. Kurumuş minik saksılarda. Para ağacı da böyle büyüyor arkadaşlar. Bunlar da başka sukuletlerim. Şöyle bu saksıma diktim. Bebek şu anneleri. Bunlar geç büyüyor arkadaşlar. Bunlar geç yavru veriyor. Atlet.